Evet.
Evet.
Yeni car parking videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Kanka sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Şimdi yeni bir offroad rotası bulduk. Daha doğrusu yabancılardan görme bir kısmı ama rotanın devamını biz uğraşırken ekiple devamını kendimiz getirdik. Ekiple videosu da gelecek ama önce biz kankamla bir rotayı göstereceğiz.
Aynen.
O zaman bir üçten yola çıkalım.
Yolu göster reis.
Şimdi buradan sanayinin yanından çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Ben takip ediyorum seni.
Bu rotayı ayrıca özellikle gösteriyorum. Hani nasıl diyeyim, ekiple çektiğimiz videoda tam anlaşılmayabilir ya da kestiğim anlar olabilir diye. Özellikle bunu ayrıca gösteriyorum.
Aynen.
Şimdi
Bu öğretici video gibi bir şey olmuş oldu.
aynen. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu tabelanın olduğu yerden giriyorsunuz. Araç olarak da Ford Raptor'ı öneririm. Kaç HP olursa olsun çıkıyor. Ve hasar almamaya çalışın.
Evet.
Şimdi buradan daha doğru çıkıyoruz arkadaşlar.
Allah.
Öyle.
Ben gibi fazla basmayın gençler, uçarsınız falan, bir daha baştan başlamak zorunda kalırsınız.
Aynen, kademeli gaz kullanabilirsiniz. Onu kullanın, daha iyi olur. Az bir gazla bile bu araç çıkıyor. 35. sırada bu arada araç. Sizlerin de bu aracı almasını tavsiye ederim. Şimdi şöyle devam edelim. Dağların tepesinden tepesinden gidiyoruz. Şimdi
Allah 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 Allah.
<laughs> geliyor. Oradan aşağıdan da gelebilirsin kanka.
Gidiyorum.
Böyle zor olsun isteyen arkadaşlar olursa böyle tam dağdan gelebilirler.
Aynen.
Şimdi aynen.
Action action'lı.
Şimdi
Daha zoru var beyler.
yani bu daha başlangıç.
İzlemeye devam edin.
Şimdi buraya kadar bir tane yabancı kanalda görmüştüm. Buradan sonrasını biz ekiple denerken bulduk. Yani kendimiz getirdik rotanın devamını. Şuradan aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şuradan şöyle çıkıyoruz. Önümüze bir dağ gelecek. Şimdi bu dağ demeyeyim de tepe diyelim. Şu tepenin üstüne de çıkıyoruz. Sakın buradan sağa doğru gitmeyin. Sağa doğru gittiğiniz zaman dünyadan dışa çıktım diyor ve yola ışınlıyor. O yüzden soldan gitmeniz gerekiyor. Ama sol taraftaki yolda bayağı bir zorlu. Normal offroad aracından yüksekliğinden biraz daha yüksek olması lazım aracınız ki geçebilsin buralardan. Ben çok konuştum sanki.
Bir de kanka ya sorun değil de burayı hangi mantıkla yapmışlar acaba?
Hiç bilmiyorum ya ama
Şöyle, şöyle bir daha yapalım. Oyuncular gelsin çıksın falan demişler.
galiba. Şimdi arkadaşlar buradan sonrası çok önemli. Buradan böyle dağa çıkarak.
Hayır, hayır, hayır.
Sen yine aşağı mı düşüyorsun?
Allah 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 Allah.
Ne tarafa düştün? Sağa mı düştün kanka?
Gençler sağa düştüm kanka.
Heh. Şimdi arkadaşlar biraz heyecan katmak isterseniz benim geldiğim yerden de gelebilirsiniz. Ama yok istemezseniz hemen şuradaki vadi gibi yere de inebilirsiniz. Kankamın düştüğü yere. Yine aynı yere ineceğiz çünkü buradan.
Da yukarı çıkıyor.
Çıkmaz oradan ya.
Allah Allah Allah.
Şimdi gel kanka, devam edelim.
Gençler ben gibi oynamayın.
Şimdi
Aa, dünyanın sonuna geldim dedim.
ha doğru, oradan da daha fazla geriye gitmeye çalışırsan öyle diyordu. Ben videoyu durdurayım o zaman.
Dur dur kanka, tekrar geliyor.
Çabuk gel. Arkadaşlar şimdi zorla da olsa tekrardan geldik. Şimdi bir de kendim de göstereyim ikinci yolu. Şimdi şuraya kadar gelin arkadaşlar. Şuradan soldan çıkmak istemiyorsanız, heyecan, action katmak istemiyorsanız olaya, şuradan kendinizi,
Ya da yapamıyorsanız
ha doğru, aracınız çıkmıyorsa buradan kendinizi sağa bırakın ama çok da geri gitmeyin, yoksa dünyadan düştün diyebiliyor.
ben gibi.
Ben de oldu. Kanka bu arada damage yedim ben. Hadi geç.
Dur çıkarız ya, gel. Şimdi
Zor yolu gösterirsin kanka.
aynen ben zor yolu göstereyim. Şuradan şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Burada tepeler gözükmeye başlıyor. Şu tepeyi geçtikten sonra şöyle gaza bir yüklenin artık. Şöyle. Aracınız güçlüyse buradan rahatça çıkarsınız. Güçlü değilse ya da damage yediyseniz şuradan gelebilirsiniz. Kanka sen de oradan gel. İkinci yolu da göstermiş olalım. Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Tam üstüme denk geldi.
Aynen.
Şimdi burada da böyle dümdüz bir alan var arkadaşlar. Şimdi şöyle inşallah buradan sonrasını bulabiliriz, denk getirebiliriz.
Daha buraları toparlamadık arkadaşlar. Şu an şans eseri gidiyoruz. Ben buradan ileri gidince ne var?
Aynen.
Dünya sonu mu diyor? Gitti mi sen oradan hiç?
Buradan ileriye gittiğinde şu tepelikler geliyor ama bu tepeliklerde Allah ona göre ayarlaman lazım ki dünyanın sonu demesin ve ben ters döndüm.
<laughs> Benim yüzümden mi oldu?
Kanka bana bir çarp. Vur bana.
Geldin mi? Ben geriden geleyim, hızlı çarpayım.
Aynen tam kasamın olduğu yerlere doğru. Çok da geri gitme ama.
Değil mi? Dünyanın sonu falan da.
Aynen sıkıntılı buralar. Hadi.
A few moments later.
Hadi.
Oğlum bu araçlar böyle
Neyse. Olmayacak bu. Senin araçla devam edelim kanka ya.
geri reis dur.
Eyvallah. Buyurun. Şimdi
Kaan geri geri git de bir Mahmut dayının şeylerini görelim.
şuradan şöyle gelin. Buradan sonrası artık doğaçlama diyelim. Deneyeceğiz. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama.
Sola doğru gidebilirsin bence.
Yani şuradan şöyle sola doğru çıkın. Çıkmayın ya da.
Gençler çıkmayın, biz denedik olmuyormuş.
<laughs> Evet arkadaşlar. Benim aracın kaldığı yere kadar çıkın, gerisini getirmeyin. Çünkü yani gerisini getirebilmek biraz sıkıntı. Dünyanın dışına çıktım diyor.
Eğer bulursanız bir yol, bizi yorumlara yazın gençler de.
Aynen devamını biz de getirelim.
Hani
Herkesi bilgilendirelim.
aynen.
Bir de şöyle bir şey var. Bir dakika hemen onu da göstereyim. Şuradan şöyle tünelin yanından da çıkabilirsiniz de bir dakika. Ters geldim la ben.
Orası burası değil.
Aynen. İlerideydi değil mi o?
Hı hı.
Hemen buraları bir hızlandırıyoruz. 4x.
Aynen.
Şimdi 4x hızla buraya geldik. De böyle bir şey var mıydı? Bir dakika. Şimdi. Heh. Arkadaşlar oradaki dağlar çakma dağmış. İçinden geçiliyor.
Aynen.
Şimdi şuradan şöyle çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şurada da ayrıca bir yol var. İşte şu arkadaki düzlükten buraya bağlanabilecek bir yol bulabilirseniz çok iyi.
Bundan sonrası şey diyor zaten değil mi kanka?
Dünyanın sonu, aynen.
Dünya sonu diyor.
Dünyanın dışına çıktın deyip hemen yola ışınlıyor.
Bence güncellemeyle buralara el atmaları lazım ha. Daha zevkli olur oyun.
Yani bence de hem haritada gözükmüyor, haritada gözükmeyen böyle değişik yollar buluyorsun. Nesi kötü. Allah. İşte arkadaşlar böyle bu tünel değilse bile diğer tünelin yanından bir yerden böyle çıkılıyor.
Allah.
O düz ova gibi yere de denk geliniyor. Yani sizler de arayıp rotayı biraz daha genişletebilirsiniz. Başlangıcı oradan, devamı da artık sizden.
Aynen öyle. Başlangıcı bizden, <laughs> devamı sizden.
Aynen. Evet arkadaşlar, videoyu like atmayı, kanallara abone olup bildirimleri açmayı, destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bundan sonra da şey var.
Bay bay.
<laughs> Dur hemen bitirmeyeceğim. Bundan sonra da şey var arkadaşlar. Eğer offroad rotasına çıkarken şey oluyor. Bir tane bug var. Öyle bir bug'la karşılaşırsanız ne yapmanız gerektiğini gösterdiğimiz küçük bir kesit var. Onu da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Evet hadi görüşürüz. Sende de donuyor mu kanka?
Tamamdır. Aynen.
Çıkarken falan.
Arada donmalar oluyor nedense ya. Şimdi şuradan şöyle devam ediyoruz. İsterseniz şurada sağdan da çıkabilirsiniz. Ama sağ taraf biraz daha engebeli olduğu için zor olacaktır. Buradan devam edin. Şuradan şu ağacın yanından yukarı doğru çıkıyoruz. Allah Allah. Niye bu kadar çok dondu lan?
Tünelin içine bak. Nasıl gözüküyor?
Bakın şimdi burada sağa baktığınız zaman şey var. Gişeler gözüküyor. Ama birazdan oyun buguyla artık oradaki yol da kaybolacak. Gişe de kaybolacak. Oralardan geçeceğiz. Normalde buradan bakarsan hangi haritaya bağlanıyor? Çöle bağlanıyor ama hiç çöl haritası varmış gibi olmuyor birazdan.
Aynen.
Az bir dakika. Bende şey bugu olacak galiba. Olamaz ya. Bu iyi olmadı.
Ne oldu?
Bende şu anda çölün olduğu yer gözüküyor.
Bende de o gözüküyor.
Bu olmaması lazımdı. Aha.
Ne? Aman aman nereye geldik?
Arkadaşlar sizde de böyle gözükürse hemen oyundan çık gir yapın.
Aynen.
Yani menüye dönün, bir daha girin.